Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün BİM Market'e geldik ve BİM Market'teki indirimleri incelemeye gidiyoruz. Yeni videolardan ve indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum. İlk olarak burada Berk markasının bir çay indirime girmiş. Şöyle bir kilogramlık tiryaki siyah çay. Fiyatı doksan dokuz lira elli kuruştan seksen dokuz lira elli kuruşa inmiş. Eti ve Ülker markalarının petibör bisküvileri de indirimde. Hemen şöyle bakalım. Eti'ninki bir kilogram. İçerisinde beş paket var. Fiyatı yetmiş iki lira yetmiş beş kuruştan elli dokuz lira inmiş. Ve şöyle Ülker markasınınki de üçlü paket. Bu da dört yüz elli gram. Bunun da fiyatı otuz iki lira yirmi beş kuruşa inmiş. Ve Süperfresh markasının konserve mısırları da indirimde. Şöyle üçlü kutu. Fiyatı elli dört lira elli kuruştan kırk yedi lira elli kuruşa inmiş. Kuru bakliyatlara baktığımız zaman Efsane markasının pirinci indirime girmiş. Şöyle Yasemin kokulu ve bir kilogram. Fiyatı kırk dört lira elli kuruştan otuz dokuz lira elli kuruşa inmiş. Ve Berk markasının demlik süzen poşet çayları da indirimde. İçerisinde kırk sekiz adet poşet var. Fiyatı otuz dört lira elli kuruştan yirmi dört lira elli kuruşa inmiş. Ve şöyle üst rafta da Jacobs markasının instant kahveleri indirime girmiş. yüz gram. Fiyatı doksan dokuz lira elli kuruştan yetmiş dokuz lira elli kuruşa inmiş. Patatesin kilogram fiyatına da bakalım. Bir marketlerde patates indirime girmiş ve fiyatı on yedi yetmiş beşten on dört lira yetmiş beş kuruşa inmiş. Ve bir marketlerde beş litrelik yağ hala indirimde. İhtiyacınız varsa siz de kaçırmadan alabilirsiniz. Şöyle Sole markasının beş litrelik yağı indirimde. Fiyatı yüz doksan beş liradan yüz yetmiş dört lira elli kuruşa indi. Ve tereyağı gurme margarinde indirime girmiş. Şöyle kase halinde beş yüz gram ve fiyatı elli üç lira yetmiş beş kuruşa inmiş. Burada da Sole markasının bitkisel margarini var, iki yüz elli gram. Bunun da fiyatı on iki yetmiş beşe inmiş. Ve Aknaz markasının toz peynirlerindeki indirim hala devam ediyor. Tam yağlı toz peynir ve bir kilogram. İndirimli fiyatı yüz doksan dokuz liradan iki yüz on dokuz liradan inmiş. Burada da Familia markasının jumbo rulosu indirime girmiş. üç katlı ve fiyatı kırk beş liradan yirmi dokuz lira yirmi beş kuruşa inmiş. Burada ise Papya markasının dört katlı kağıt havluları var. Bunlar da ikiliymiş. Bunların da fiyatı kırk beş liradan kırk liraya inmiş. Ve şöyle Familia markasının tuvalet kağıtları da indirime girmiş. Şöyle bakalım, içerisinde on iki adet var ve üç katlı.
Bunun da fiyatı elli dokuz lira elli kuruştan elli beş liraya inmiş. Ve yine bir markada indirim görüyoruz. Bu da Milo markasının tuvalet kağıdı. on iki rulo var ve üç katlı. Bunun da fiyatı altmış beş liradan elli beş liraya inmiş. Ve Evin markasının ürünlerinde de bir indirim görüyoruz. Dana yağlı kıyma dört yüz gram. Fiyatı yüz seksen dokuz liradan yüz altmış liraya inmiş. Yine aynı markanın kuşbaşıları da indirime girmiş. Bunlar da yine dört yüz gramlık paketler. Fiyatı yüz doksan dokuz liradan yüz yetmiş liraya inmiş.
Babam isim yok ki ama.
Burada da Fa markasının deodorantları var. İndirime giren yüz elli milim. Hem bay hem bayan. Bunların da fiyatı yetmiş dokuz lira yetmiş beş kuruştan elli beş lira yetmiş beş kuruşa inmiş. Ve Işıl markasının banyo sabunları da indirimde. Şöyle dörtlü paket. Fiyatların elli üç lira yetmiş beş kuruştan kırk altı lira elli kuruşa inmiş. Colgate markasının ürünlerinde de indirimler var. Şöyle tekli diş fırçaları yirmi iki lira yirmi beş kuruşa inmiş. Ve şöyle elli milililik maksimum koruma diş macunları da indirime girmiş. Bunların da fiyatı yirmi iki lira yirmi beş kuruşa inmiş. Yine Colgate markasının maksimum beyazlık diş macunları da indirimde. Bunlar da yetmiş beş milim. Bunların da fiyatı yetmiş bir lira yirmi beş kuruştan otuz beş lira yetmiş beş kuruşa inmiş. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.